on sekiz Mart Çanakkale'de Çocuk Olmak temalı sergimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Programa başlamadan önce sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları adına saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Çanakkale demek dünyada çok az milletin gösterebileceği kahramanlık destanıdır. Selam olsun Çanakkale şehitlerine, selam olsun Çanakkale gazilerine, selam olsun Kınalı Kuzulara. Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yılında Çanakkale'yi geçilmez kılan kahraman şehitlerimizi rahmet ve millet, minnet ile anıyor, şükranlarımı sunuyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Beyrettin Gündeş'e teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı.
Böyle bir günde e, özellikle e, kuzuları, e, e, genç bedenleri e, resmeden, onları sanatsal ufuklarıyla tuvallere e, dönüştüren sanatçıların, uluslararası sanatçılarının böyle bir günde, böyle bir etkinlikte bizle birlikte olmaları gerçekten çok önemli. E, Birçok ülkeden katılımcılar var. Kendi eserleriyle katıldılar. Böyle bir günde bizimle birlikte, Büyükşehir Belediyesi ile birlikte böyle bir etkinlikte olmalarından dolayı biz de çok e, mutluyuz. E, özellikle USART'ın Uluslararası e, Sanat e, Derneği'nin e, böyle bir etkinliği yapması, bizle birlikte yapması, o da çok önemli, değerli. Burada çok değerli e, şiir okuyan dostlarımız var. Onların da katılmaları e, belki bir zenginleştirdi bu etkinliği. E, ama şunu söylemek istiyorum. E, dünya değişiyor. Yeni bir sürece taşındık. Yani herkes buna göre kendini ayarlamalı artık. E, dijital dünya bizi kendi ekseni içinde şekillendirmeye başladı. Böyle bir etkinliği dijital ortamda yaptığımız zaman binlerce, on binlerce insana bunu aktarma şansımız olabiliyor. Bu dijital e, serginin bu faydasını da görmüş olduk burada. Katıldığınız için hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İyi ki geldiniz. Böyle güzel bir günde, böyle şanlı bir günde birlikte olmak da gerçekten hem heyecan verici hem de mutluluk verici. Teşekkür ediyorum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Yüz yılın yüz akıdır Çanakkale destanı, bir ulusun varoluş yemininin resmidir. Şerefli kılar adı, dokunduğu zamanı, şehidin çehresinde kurtuluş ismidir. İyi bilir asırlar, Türk'ün zaferi böyle. Ey Rabbim, ordumuza daim muzaffer eyle.
Bizim köyün en delisi Efkâr-ı Ezel. Biraz laf edelim deli deli. Siz karar verin, akıl neylemiş bu garibi? Nasıl da prosuna boğmuşum Churchill'i.
Gürleyen top sesleri Mehmetçiğin sesidir. Çanakkale ulusun bütünleştiği yerdir. Denizde Nusrat'ımız, karada bataryalar, Hamidiye'de atış, bir de Mesudiye var. Düşmana yok verecek bir karış toprağımız. Anadolu bizimdir, dalgalan ey bayrağımız.
Zaman köprüsünden hayalen geçtim. Tüfekler çatarım Çanakkale'de. Mehmetler içinde bir mekan seçtim. Nöbetler tutarım Çanakkale'de. Diploma ne gerek artık okuldan? Mektepten cepheye açılan yoldan. İnayet Rahman'dan, gayretse kuldan. Şana şan katarım Çanakkale'de.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu.